Zeliş sabah uyanınca önce esnedi, sonra bir tane sessiz pığırt yaptı. Herkes duymadı ama minnoş kedi bayıldı. Sonra başladı balon şişirmeye. Puf, puf, puf. Kırmızı, mavi, noktalı, çorap desenli. O kadar çok balon şişirdi ki oda balon tarlasına döndü. Kedi minnoş miyav diyerek balonların arasında kayboldu. Zeliş düşündü. Acaba bu kadar balonla uçar mıyım? Hemen bahçeye çıktı. Balonları sırtına bağladı. 1 2 45 89 exclamation mark derken hop! Ayaklar yerden kesildi. Zeliş bağırdı. Anne, ben bulut oldum. Bir kuş yanına geldi. Nereye böyle uçan çocuk? Zeliş dedi ki, dondurmacıya ama havadan gidiyorum çünkü yere basmak sıkıcı. Ama sonra pat! Zeliş bir ağaca takıldı. Ağaç, hop dur bakalım şeker çocuk, uçuş iznin var mı? Dedi. Babası geldi, elinde merdiven, kafasında da tencere. Zeliş, tencere takmazsak düşebilirsin, dikkat et. Zeliş kahkaha attı. Ben düşmem baba, ağaç beni sevdi. Sonunda balonlar tek tek pop, pop, pop diye patladı. Zeliş yere indi, tozlandı ama çok mutlu oldu ve dedi ki, balonla uçmak süperdi ama ağaçlara çarpmamak lazım. Peki sen? Sen balonla uçsan nereye giderdin? Ay'a mı, çikolata adasına mı, yoksa dedenin kafasına mı? Bye bye. Bir dahaki uçuşta görüşürüz. Balloon Explosion.